Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Zeynel Hoca. Orijinal yayınları onuncu sınıf matematik soru bankasını çözmeye devam ediyoruz. Sayfa sayfa. Daha önceleri eğer dinlemediyseniz bunları da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, sırada yine karesel fonksiyonlara devam ediyorum. Hemen nitel özelliklerine bakalım. Şimdi öncelikle bakın bu fonksiyonda, yani şöyle karesel fonksiyonda kökünün sıfırın olması için bir şart söylemiştik. Daha önceki videoda bunu kullanmıştık, hatırlayalım. Neydi hocam şartımız? Şuradaki bakın katsayıya biz a diyorduk. Şuradaki katsayıya da veya da sabit terime k diyorduk. Bunlar zıt işaretli, zıt işaretli olmalı. Dolayısıyla zıt işaretli mi bunlar? Yani birisi artı birisi eksi mi? Değil. Dolayısıyla buradan bir çözüm kümesi gelmez. Daha doğrusu x ekseni kestiği noktayı bulamayız çünkü yok. Peki bu bir. Sıfırları yok. Bunları bir silelim. Sıfırları yok. Sıfırları yok. Tamam. Şimdi başka türlü nasıl alabiliriz? Bakın burası pozitif mi? Evet. Burası pozitif mi? Evet. E, bunların toplamı sıfır olabilir mi? Hayır. Bundan dolayı zaten o yüzden zıt işaretli olmalı. Bu bir. İki. Başka neyine bakacağız? Şimdi öncelikle ben ne demiştim? Bunun tepe noktasına bakalım değil mi? Verilen fonksiyonda x ve y ekseni bu olsun. Bunları şöyle yazıyorduk tepe noktasına. Burayı sıfır yapan değerimiz bizim x tepe noktası. Peki buradaki değerimiz de y tepe noktası dörde yirmi beş. Şöyle bir nokta olsun. Burası dört, burası yirmi beş olsun. Kollar yukarı mı? Evet hocam. Gelsin, gitsin. Şimdi buna göre bakabiliriz artık. Nedir hocam? Biz neye bakıyoruz? Azalan olduğu aralık. Eksi sonsuzdan gelsin tepe noktasına kadar. Yani dörde kadar. Burası azalan olacak. beş değil. Şimdi eksi sonsuzdan dörde kadar azalan. Burası dörtten sonra artan olacak. Bu olmaz. Peki yani doğru cevabımız C olacak ama yine de diğerine bakalım. Tek ya da çift mi? Buradaki fonksiyon grafiğine bakın. Burası y eksene göre simetrik mi? Zaten bakın tek olamıyordu. Değil mi? Parabolik fonksiyonlar. Ancak çift olabilir. Onda şartımız neydi? Şuradaki sabit değerimiz, yani eksi dört dediğimiz nokta var ya, burası sıfır olması gerekiyor. Yani genel fonksiyonumuz şöyleydi. Ax kare artı b şeklinde olacak. Tamam. Dolayısıyla tek ya da çift olmak zorunda da zaten değil. Doğru cevabımız C'dir. iki. Evet, hemen bakalım. Hemen bakın bu bütün grafiklerde verilen fonksiyonlarda tepe noktasını aslında yani grafiğini çizebilirseniz yani bütün yorumları oradan çıkartabiliriz. X tepe noktası kaç hocam? Şöyle bir. Y tepe noktası kaçmış? Eksi dokuz, x bir, y eksi dokuz. Şöyle bir nokta olsun. Bu bir, bu da dokuzmuş, eksi dokuz. Kollar yukarı olacak. Şöyle gidecek. Tabii şurada nereden keseceğini onları bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Bunları bulacağız. Tek ya da çift, bakın böyle fonksiyonlarda şurası sıfır değil de bu grafikten anlaşılıyor zaten. Tek ya da çift değil. Tek fonksiyon diyorsa yanlış. Çift fonksiyon diyorsa yanlış. Şimdi köklerini bulmak istiyorum.
X eksi birin karesi eşittir dokuz. Yani ben bunu üçün karesi olarak alıyorum. Peki bunu tam kare olduğu için bir üçe eşitliyorum. X eksi bir eşittir üç. X eşittir dört. Bir de ne yapıyoruz? Eksi üç eşitliyoruz. Yani x eşittir eksi iki. Demek ki şu köklerimiz kaçmış? dörde eksi iki imiş. Tamam. dörde eksi iki. dörde eksi iki olacak. Nerede o? dörde eksi ikimiz var mı? Evet, buradaymış. Bakın şurada yok. Tamam. Bu eksi dörde iki demiş. Yanlış. Tamam. Artan olduğu aralık da zaten şu tepe noktasından sonraki kısımda artan, önceki kısımda azalandı. Birden sonsuza kadar tek ve çift olmadığını zaten söylemiştik. Doğru cevabımız D'dir. Anlaşılıyor değil mi? üç. Grafikte yorum aklınıza kalsın, çok daha güzel oluyor. Yani o yüzden grafik çizmekte daima fayda var. ikiye eksi dokuz, x iki, y eksi dokuz. Hemen noktamızı aldık. X iki, y eksi dokuz. Kollar biraz öncekiyle aynı değil mi o? Ha, o x eksi birmiş. Tamam. Şimdi kollar yukarı olacak değil mi? Nereden geçecek? Hemen birlikte karar verelim. Peki sıfır eşitleyelim bunu. Buradan ne geldi? X eksi ikinin karesi dokuz. Yani üçün karesi. Hadi aşağıda yapayım. Bunu bir x eksi iki eşittir üç dedik. Yani x eşittir beş dedik. Peki bakın ben size bilgi vereyim. X tepe noktasına göre simetrik ya bu. Bir tanesini bulduktan sonra diğerini de bulmanıza aslında gerek yok. Yani bu beş ya. Burası kaç birim? ikiden beşe kadar üç birim. E, üç birim de sola git. Yani ikiden üç birim çıkarsak burası eksi bir olacak. Gerçekten de öyle mi? X eksi iki eşittir eksi üçte. Buradan da x eşittir eksi bir geldi. Bakın böyle yani simetrik oluyormuş. Evet, geçelim şimdi. beşe eksi bir sıfırları olacak. Eksi bire beş olacak yani. Eksi bire beş olacak. Eksi bire beş C ve D. C ve. Peki pozitif olduğu aralığa bakalım. Pozitif olduğu aralık ve negatif olduğu aralık. Negatif olduğu aralık eksi birden beşe kadar. Bunlar dahil değil tabii. Bu aralıkta negatif değil mi? Kollar aşağı, şey, kollar yukarı altta kalmış. Eksi seksenin altında kalmış. Dolayısıyla eksi birden beşe kadar olacak. Bu negatif. Bunun dışındaki yerlerde yani bütün reel sayılardan bu aralığı çıkarırsanız eksi birden beşi o da bize pozitif verecekmiş. Doğru cevabımız E'dir diyebiliriz. Anlaşılıyor değil mi? Geçiyorum dörde. Bakalım buna. Şimdi sıfırlarını bularak başlayabiliriz. Sıfır eşit diyelim. Bakın bunlar zıt ya. Şu işaretle buradakinin işareti zıtsa evet kökü olabiliyor. Atalım. X eksi üçün karesi eşittir on altı. Yani dördün karesi. Ne yapıyorum? X eksi üç eşittir. Bir dörde eşitledim. X eksi üç eşittir eksi dört. Buradan x eşittir yedi geldi. X eşittir eksi bir geldi. Hocam grafik çiziyordunuz. Bununla çizsek olur mu? Tabii ki. Tepe noktamızı hemen bulalım şuradan. Burayı sıfır yapan değerimiz üç. Bu da kaçmış? on altı.
Hemen alalım. X üç, Y on altı. Şöyle bir nokta olsun. üçe kaç demiştik? on altı. Kollar yukarı mı? Hayır. Aşağıda olacak. Kestiği noktalarda yediye eksi birmiş. Şöyle eksi birden şurası da yediden geçiyormuş. Tamam. Grafiğimiz yüzde doksan dokuz bu. Tamam. Şimdi sıfırları ne dedik biz bunlara? Eksi bire yedi dedik değil mi? Eksi bire yedi sildim. Sildim. Eksi bire yediye bakıyorum. Evet, şu x'in. Peki pozitif olduğu aralık bu aralık değil mi? Eksi birden yediye kadar. Yani eksi birden yediye kadar. Bu yanlış oldu. Bu aralığı bütün reelseden çıkarsam geri kalanları zaten negatif oluyor. Doğru cevabımız C'dir. Geçtim beşe. Peki. Bu verilen fonksiyonlarda şimdi parabolik fonksiyonlar veya doğrusal fonksiyonlarda tek ve çift olduğunu veya olmadığını şöyle anlıyorduk. Bütün demiştik değil mi? X'in kuvvetleri, bütün x'in kuvvetleri daima çift olmak zorunda. X'in kuvveti tekse bu tek fonksiyon. Çiftse çift fonksiyon. Bu bakın üstü tek. Katsayısıyla hiçbir alakası yok. Buna bakmıyoruz. Bu tek fonksiyon. Tek, tek. Bu çift oldu. Yalnız iki olacak. Doğru cevabımız B'dir. Bunu da zaten grafiğinden ezbere biliyoruz değil mi? Y eksenine göre simetrik ya. Bundan dolayı çift fonksiyon. altı. Evet. Bakın şimdi yine karesel fonksiyonumuz var. İki tane değer verdik. Bunların değerleri aynıymış. Bunlar simetrik oluyor demiştik değil mi? Simetrikler demek ne demek? Mesela bu eksi iki ise bu iki demek. E o zaman buna a artı altı dersek, yani iki dersek diğeri bunun eksilisi oluyor. Yani şunu eksi iki a olarak alabilirim. Aldım diğer tarafa eksi üç a eşittir altı. A eşittir. Buradan eksi iki gelecek. Tamam. Peki bizden ne istiyor? F eksi iki isteniyor. O zaman f eksi iki o ne demektir? F eksi ikinin eksi ikinin karesi. O da bize kaçı verdi? dördü verdi. Doğru cevabımız B'dir. Geçiyorum yediye. Şimdi karesel fonksiyonumuzun grafiğini biliyoruz. Hemen hatırlayalım. Gelsin. Sıfırda tepe noktası var. sıfıra sıfır. Buradan gitsin. Şimdi her yerde pozitif mi? Bakın pozitif, pozitif. Tam şurada işte nerede? sıfıra sıfır noktasında pozitif değil. Tam bu kök diyoruz buna değil mi? X ekseni kestiği nokta sıfır diyoruz. Demek ki bu noktanın ne noktası olacak? Sıfır noktası. Yani biz A'nın dört olduğunu söyleyebiliriz. Tamam. Şimdi istenmiş F A yani F dört istenmiş. O zaman dördün karesinden on altı gelir mi? Gelir hocam. Bu doğru. Bir doğru.
Geçelim. F M eşittir A ise, yani bunu şöyle yapalım. X yerine M yazarsak A değerimiz dört oluyormuş. Peki X yerine M yazalım. M'nin karesi dört ise burada M ne olmalı? Ya iki olmalı ya da eksi iki olmalı. Dolayısıyla değerler toplamı bir olamaz, sıfır olmalı. Geçiyorum. Bir doğru, iki yanlış. Hatta şu iki yanlışlar, şunları silebiliriz. Tamam. Bir doğruysa zaten yalnız A kaldı ama üçe bakacağız. Şimdi bu fx fonksiyonu zaten grafiğini çizmiştim. Azalan aralık nereden? X sonsuzdan sıfıra kadar. A'mız kaçtı? iki. Bakın iki şurada bir nokta azalmış. Bundan sonra buraya kadar artmış. Dolayısıyla bu olamaz. Yalnız bir olacakmış. Doğru cevabımız A'dır. Geçiyorum burayı. Şimdi xx kare fonksiyonunda bağımsız değişken, yani x'i kastediyor. iki değerini aldığında e, alsın o zaman eksi ikinin karesi dört. O da kaç oldu? Eksi dört oldu. Tamam. Bunu soruyor bize. Doğru cevabımız B'dir. dokuz. üç x kare fonksiyonda bağımlı değişken, yani y yerine kırk sekiz yazıyor. Yazalım. kırk sekiz üç x kare. At kardeşim diğer tarafa. X kare eşittir on altı. X'imiz de ya dört olacak. Hemen dört diye atlamayalım. Oldu mu? Yani ya da x dört olacak. Çünkü x'in de karesi zaten bize on altıyı veriyor. Buna göre pozitif bağımsız değişken pozitif olduğu için dört alacağım. Doğru cevabımız D'dir. on. Evet, yine karesel fonksiyonumuz verildi. Bu kez bütün reel sayıları değil, belli bir aralık verilmiş. Yani buna bakacağız şimdi. X yerine kaç yazarsam dokuz gelir ama negatif olmasını istiyoruz. Hemen bakalım. X kare dokuz ise x ya üç olmalı ya da eksi üç olmalı. Negatif olduğu için eksi üç. Peki aynı soruyu bir kere daha soralım. X yerine ne yazarsam yirmi beş gelir. Kestim burada. Bunu da pozitifini alacağım. Buradan da direkt x yerine beş yazsam olur herhalde. Tamam. O zaman ne oldu bakın şimdi. Tanım kümesi nereden başladım? Nereye kadar gittim? X eksenine bakıyorum. Eksi üçten başladık. beşe kadar gittik. Dahil mi? Evet hocam, doğru. Tamam. Birebir olmadığını zaten söylemiştik. Ama bu fonksiyonların tanım kümesi değişirse yine de ihtiyatlı davranmak lazım. Bakın şöyle birebir olmadığını görebildik değil mi? Birebir değil. Çift fonksiyon değil. Bir kere niye değil? Bakın grafikten de anlıyoruz. Çünkü beşin karşılığı yirmi beş ya, burada eksi beş var mı? Yok. Tanım kümesi simetrik olmalı. Buna da dikkat edelim. Bunu sildim. Yani yalnız bir oldu. Doğru cevabımız A'dır. Evet, on tane güzel soru çözmüş olduk. İnşallah anlaşılmıştır. Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere.